Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir video çekeceğiz. Ben ne zamandır çekmek istiyordum. Elimde gördüğünüz bu kutunun içinde nostaljik lezzetler var. Böyle bakkal lezzetleri. Annemin zamanının bile burnunda tüten şeyler olduğuna eminim yani. Yani arkadaşlar nostaljik lezzetler söylüyoruz. Şu anda bakkallarda çok az bulunan, unutulmuş, yeni abur cuburlar çıktıkça bunlar bırakılmış ürünleri deneyeceğiz. Açtım. Kutusu falan bile çok güzel, bakın. Ben bunu bu şekilde hazır olarak aldım bu arada arkadaşlar. Aşağı linkini size de bırakırım. Çok güzel paketler var. Ben böyle biraz geniş kapsamlısını seçtim. Ya. Dökelim mi hepsini? Kutuyu da kullanacağım. Çok güzel. Şimdi uzun dil şekerimiz var. Haribomuz var. Bu küçükler. Altın para çikolata var ya. Hemen yiyelim bunu. Sen 10 kuruştun. Sen para üstüydün. Aynı tat. Aynı. Sakız makinesi bu. Bu arada bunlar bir ara o kadar popülerdi ki. Cino. Yumi. Ya Yumi'nin çileklisi olur diye düşünmüştüm. Patlayan şeker. Patlayan şeker hemen yemek istiyorum arkadaşlar. Çünkü patlayan şeker gerçekten böyle çok özlediğim ve aradığım bir tat. Gerçekten gözümde canlandı koskoca mahalle. Ha? Artık böyle konuşmak ve ondan sonra bu hıtır hıtır sesin çıkması. Bu arada leblebi tozu için şu pipet de göndermişler. Cino'muzu yiyelim. Cino, ah be Cino. Arkadaşlar böyle bazı izleyenler şu anda bunları tanımıyor ya da neden bu kadar heyecanlandığımı bilmiyor olabilirler. Ya hiç bunu demek, yani benim bunu demek pek tarzım değil ama bizim zamanımızda <laughs> işte bunlar vardı. Yalan yok, ben Cino'nun portakallısını pek sevmem. Hiçbir zaman sevmedim yani. Geçen videoda da söylemiştim. Bak şunlardan var hala birkaç yerde. Şeker metresi ya. Sen okuldan eve giderken aldığım eğlencem.
Az önce gösterdiğim buruk kızlar dil şekeri nasıl yer? Şimdi size o duygusal emoji var ya şu. Bu kızlar şekeri nasıl yer onu göstereceğim. Sıfır şaka. 25 kuruştu bu. 25 kuruştu. O kadar fazla çeşidi vardı ki. Bu mesela şeylerin de, bu dil şekerlerin de çok fazla çeşidi vardı. Her türlüsü vardı. Ve emzik şeker TikTok'a düşmemiş, <laughs> sosyal medyaya mal olmamış bir akımdır arkadaşlar, tamam mı? O dönem tabii sosyal medya yok çünkü. Geçtik. Ya, çilekli muz aromalı Keloğlan sakız. Bir şey diyeyim mi? Bu paketi iyi ki buldum. Gerçekten bence tam da Ramazan ayında güzel video oldu. Aa, yırttım içindeki Keloğlan şeyini. Ya böyle şeyler yemeye yemeye açmaya açmaya unutmuşum ya. Arkadaşlar ben yanlışlıkla açarken yırttım ama şu şekilde şeyler çıkıyor. Şıp Sevdi'nin içinden falan da çıkıyordu, hatırlıyor musunuz? Hala da çıkıyor. Geçtim. Şimdi ekşi yüz. Hemen herkes yüzüme baksın herkes. Eski ayarı yok. Az önce çiğnerken tam olarak yüzümün eciş bücüş olması gerekiyordu. O ayar yok arkadaşlar. Olmaz. Ya buna geçelim buna. Bak ben bunu da çok seviyorum valla. Bak bu da mesela mal olmamış bir akımdır sosyal medyaya. Tabii böyle sayfalar arada çok özledik falan filan diye paylaşıyorlar. Ya şu an böyle ya mesela nasıl diyeyim size? Popit akımı falan var ya, çok acayip derecede böyle ünlü falan oldu Popit. Mesela Squishy. Yani bunlar, yani ciddi söylüyorum size, işte o kadar viral olabilecek şeylerdi. Bak şimdi şunu şuraya koyuyoruz. Şunu da şöyle çıkartıyoruz. Heh. Şunu da şurada. Ama bu sakız metre olması lazım ha. İstediğimiz kadar çıkart, yiyeceğimiz kadar çıkartıyoruz.
Bunların envai çeşit aromalıları böyle kocaman şeydekiler olurdu. Ve o kadar güzel yapılmış ki paketi falan. Çekiyordunuz ve sanki böyle mesela bu kadar yiyeceğim ben. Sonra yani onu şey yapıveriyordunuz, kesiveriyordunuz. Ağzı tırtıklıydı çünkü. Çok güzeldi. Nazar, sakızlar. Artık sizi duyar gibiyim şu leblebi tozunu dene diye. O yüzden deniyoruz. Bak şimdi beynine kadar leblebi tozu çekeceğim. <coughs> Şaka, burnumdan çekmeyeceğim videoda. Videoyu kapattıktan sonra deneyeceğim ama. <coughs> Bu tat. <coughs> O gizli kaçıyor ya. Yalan yok, ben Tofita Yummy'lerin gene portakalsını sevmezdim artık arkadaşlar. Çileklisi var. Çileklisini çok severdim ama çilekli koymamışlar. Çok üzüldüm. Sakızlarımız var. Şu patlayan şekeri de yiyelim diyorum. Ya bunlar şu anda da olduğu için bana nostaljik lezzet gibi gelmedi şunlar. Çok hemen. Aa, öyle çok hemen diyelim. Y harfi çıktı. Ali'nin Y'si. Ceren Yılmaz'ın Y'si demek asla aklıma gelmedi. Bak bunlardan koleksiyon yapanlar vardı bak. Bu harflerden. Ben bir keresinde bazı anlarımı unutamıyorum çocukluktan. Yırtılmıştı benim çokomelimin kabı. Şöyle. Arkadaşım bir kavga, bir kıyamet. Ben o çokomellerin kapları biriktiriyorum. İşte cart, curt bilmem ne. Ben dedim ki ama bu benim çokomelimin kabı. Belki de dedim boşver üzülme o kadar yani falan dedim yani. Ama sonrasını hatırlamıyorum tabii. Küstü mü acaba bana?
Bu taso koleksiyonculuğu falan. Ve böyle bir sürü şeyin koleksiyonculuğu vardı o zaman. Yani adı belki koleksiyonculuk değildi arkadaşlar. Belki de arkadaşlarımdan fazla her şeyim olsun. O yüzden de topluyorum. Ya da bu içsel bir durum. Koleksiyonculuk çocukluktan başlar yani biliyorsunuz ki. İçsel olarak onları biriktirmek ve yani onların varlığından huzur duymak da olabilir. Soracaksınız ki şimdi senin koleksiyon yaptığın bir şeyler var mı? Var. <laughs> Var benim de. Sen arkadaşın da şey yapardı. Böyle kolaların kapakları var ya, açacakla açılan kapakları. O gazoz kapakları böyle ezerdi, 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 tam yuvarlak hale getirirdi. Ondan sonra onları saklardı. Başkası da hiç yapmazdı öyle bir şey. Onları böyle seri bir şekilde böyle delerdi onları. Kolye, bileklik falan yapardı. Çok garip. Onlar da biraz kesici oluyor biliyorsunuz o kapaklar. Bir de böyle açma halkalı olanlar var. Onların da kapağını biriktirirdi bir arkadaşım. Ne tuhaf arkadaşlarım varmış diye bazen sorguluyorum ben de. Arkadaşlar nazar var. Şıp sevdi var. Şıp sevdi'yi açacağım şimdi çünkü çok merak ettim. İçinden bana ne çıkacak? Aşk kimi zaman akıl karıştırıcıdır arkadaşlar. Bunları da biriktirenler çok vardı. Bence hala da vardır. O bir içgüdü çünkü. O bir yani zevk. Boyumuz kadar cipsler olurdu arkadaşlar. Hatırladığım benim. Tabii ki meybuz. O da satılıyor bu arada. Dondurulmamış şekilde gönderiyorlar size. Siz donduruyorsunuz. Bu kutunun muadillerinin yani içeriğinde farklı şeyler olanlarının falan hepsinin linkini aşağıya bırakacağım. O meybuzu da eklerim hatta koleksiyona. Onu da bırakırım. Bu kutuyu da sonra kullanırsınız eğer bak bunu alırsınız. Ben kullanacağım, çok beğendim. Nostaljik bir tat yaşamak isteyenler için bence gayet güzel bir kutu. O dönemlerde yaşamayıp ya da yani bunların bizim için ne anlam ifade ettiğini bilmeyen izleyicilerim için de yani merak ediyorlarsa ya gayet güzel bir tanışma paketi arkadaşlar. Başka düşünüyorum böyle çikolatalardan falan nostaljik olan var mı diye. Zaten bu hani Nestle'nin, Ülker'in vesaire çikolataları hep o günden bugüne hep aynıydı. Ama böyle bu pakette olmayan benim de hatırlamadığım şeyler var ya, varsa aşağı yorumlara yazsın bu dönemki hatırlayan arkadaşlarım. Sizleri seviyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu arada YouTube'a yeni bir özellik gelmiş arkadaşlar. Gördünüz mü? Beğene basınca o beğen tuşu böyle yanıp sönüyor falan, böyle yanlarından bir şeyler fışkırıyor. Denemediyseniz bu videoda denemek için tam zamanı. O yüzden videoyu beğenmeyi unutmayalım. Hem bir denemiş olursunuz. Sizleri seviyorum. Herkese iyi günler. Sevgiyle kalın. Görüşürüz. Bay bay.